Araç Opel Astra G servisimize debriyaj yukarıda kavrıyor şikayetiyle geldi. Tespit sonucunda baskı balatanın bittiğini tespit ettik. Sök bakayım. Baskı balata sadece bitmemiş, baskı komple dağılmış. Baskı balata ve debriyaj bilyası değişecek. Artı olarak da aracın travers burçları değişecek. Dağılmış. Ve viraj demir lastikleri de durumları iyi olmadığından dolayı değişecek. Volantın arada yağ geldiğini gördük. Baskı balatayı söktükten sonra volantı da söktük. Kontrol ettiğimizde arka krank keçeden geldiğini tespit ettik. Arka krank keçe de değişecek.
Varsa ulan kantin bir